Evet değerli Bolular, burası Mudurnu yolu ile D yüzü birbirine bağlayan ve karayolları tarafından imal edilen, geçmişte çevre yolu olarak planlanmış ama bizim itirazlarımız, vatandaşın itirazları sonucunda kodu düşürülerek imal edilmiş yolumuz, bağlantı yolumuz. Ancak bu yol gördüğünüz gibi bitti. Uzun bir süre önce bitti. Ancak her nedense işte şu gördüğünüz bariyerlerle karayolları bu yolun kullanımını engelliyor. Şimdi tabii yanlış da bir bilgi var. Vatandaşımız diyor ki Bolu Belediyesi bunu yaptı ancak herhalde açmak için seçim dönemini bekliyor. Böyle bir şey yok. Hani sağ olsun bu yolu karayolları yaptı ancak hangi gerekçeyle açılmadığını ben de bilmiyorum. Bizim için de çok elzem bir yol. Niye elzem bir yol? Bunun paralelinde, yani batısında üniversite yolumuz var. Çok yoğun oluyor trafiği. En azından ağır vasıtaları tamamen buraya yönlendirmek suretiyle, ki emniyetle anlaştık, biz üniversite yolumuzun da trafiğinin rahatlamasını ümit ediyoruz. Tekrar söylüyorum, bu yol bizim tarafımızdan yapılmadı. Açmayan da biz değiliz. Bunu açmayan, yolu aynı zamanda yapan karayolları. Sebebini ben de bilmiyorum. Ama bir an önce bu yolun açılmasını temenni ediyorum.